Gel pis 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 pis. Gel. Bak süt veriyorum size gel. Gel pis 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 pis. Gel gel. Gel kızım gel. Gel. Ha buna vereyim hepsini. Gel. Aa bak gel gel. Gel bak gel. Bak süt verdim, süt verdim gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Süt verdim ya size. Hadi süt verdim bak. Hadi süt getirdim size. Hadi için bakayım. Gel sen de iç hadi gel. Hadi gel sütünü iç hadi. Hadi iç bakalım sütünü. Hadi için sütünüzü. Hadi. Acıktınız mı siz? Bak ne güzel sıcacık taze aldım bugün. Bak inek sütü. Market sütü değil ama inek sütü. Hadi için bakayım sıcak sıcak içiniz ısınsın. Oo ne güzel içiyorlar. Acıkmışlar. Oo, şu çok tatlı ya şu birdeki. Bak bakayım bana. Hadi iç sütünü. Bak bakkal sütü almadım size. İnek sütü aldım. Taze taze. Pişirdim bir de onları. Annesi senin karnın tok mu? Oy acıkmışlar ya. İçsinler sıcak sıcak sütü ılık. Arkadaşlar sıcak dediysem öyle sıcak değil yani onlar içeceği kadar ılık. Sütü içsinler. İçleri ısınır. Havalar çok soğuk çünkü. Bunların yatacak yeri de yok arkadaşlar. Yapabilsem de şunlara tahtadan filan bir kulübe yapsam şunlara buraya. Apartmandakiler ister mi? İşte o da var. Daha önce öbür binada vardı. Yavrular, kediler. Eşim onlara iş yerinde kedi evi yapmıştı. Ama o yavrularımı poşete koyup götürüp attılar. Binanın önünde istemediler. Bunlara inşallah kimse bir şey demez de burada inşallah bunlar büyür gider. Ölmeden yazı bir çıkarsa bunlar. Tombiş! Tombiş! Sen nereye gittin oraya? Gel buraya gel. Sen nereye gittin? Doydun mu? Gidiyor bir tanesi. Hadi için bakalım sütünüzü. Hadi iç bakalım sütü. Hadi iç. Hadi. Hadi arkadaşlar bunları ben rahat bırakayım. Bunlar sütünü içsin sıcak sıcak. Karnlarını doyursunlar. Gitsin bir kenara yatıp uyusunlar. Bir tanesi işte gitti oraya yaprağın üstüne yattı. Hadi size afiyet olsun bakalım. Hadi için sütünüzü.